Oh. Lan abi.
Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili canlar. Evet, harika bir video ile sizlere geldik. Bizleri özlediniz değil mi? Bizler de sizleri özledik. Yarın Allah izin verirse Yiğit Cemal'in doğum günü. Harika bir emek ortada. Çok çalıştık, çok çabaladık.
Yok.
Bakalım bizleri neler bekliyor.
Getir. Ver ver.
Videomuza yorum, beğeni ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim.
Getir.
Sizleri seviyoruz. Başlayalım mı? Evet.
Birleştireceğiz.
Burada yanan annem olacak.
Şu onu getir onu.
Bakalım neler bizi bekliyor.
Onu getir. Koş eğil de getir hadi.
Haydi bakalım.
Getir. Getir. Allah. <laughs> Şunu nasıl indireceğiz? Dur dur dur. Aa burada patlatma, şurada patlatak.
Hadi indir.
İndireyim.
İndirmeden patlatın.
İndir, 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 indir.
Hayır hayır, indiremezsiniz.
İner, iner. Yavaş yavaş oraya perdeyi sökersin yavaş.
Perde perde.
Masaya çıkayım mı?
Yavaş.
Kırılır masa.
Yarın yeniden sen yapacağım Mertcan. Tek tek şişireceğim bunları.
Emre masayı çek de çocuk sandalyeye çıksın bir.
Bak söyleyeyim ben sana. Bak babam böyle, böyle. Dur fazla yapmayalım ki annem duymasın. Evet devam. Kırıyoruz yavaş yavaş her şey A'dan Z'ye her şey gidiyor.
Gerçekten yapacağınızı bilmiyordum. <laughs>
Hadi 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 hadi.
Oğlum kırıldı.
Yok bir şey olmaz takarız.
Bir şey olmaz, pili çıktı.
Hadi hadi hadi.
Bir daha.
Hadi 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 indir. İndir onu da.
Ya indirmeden yapsanız ne olur? Nasıl heyecanlanıyor?
Perde merde gitti.
Ananı.
Yiğit Cemal nasıl bakıyor? Sandalyeye koy da Emre. Emre bir baksana.
İnşallah.
Onun önünde çok patlatma. Ağzına gözüne kaçmasın.
Dur. Şurada patlamaz lazım.
Bir şey olmaz, dursun, ağzını kapat.
Şu an da.
Elin acır, elin. Elin acır. Ya Emre saçmalama ya. Çocuğun gözüne kaçar. Emre.
Oğlum patlamıyor.
Lan çocuğu.
Lan diyorum. Parasını verdim. Aa, lan yeter yavrum, yazık yazık, dünyanın parasını verdim. Allah sizi affetmesin.
Bebe şu an.
Şerefsiz. Bu ne kız?
Kaç oğlum kaç kaç kaç.
Allah sizi.
Kaç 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 kaç.
Bir dur hele.
Çocuk.
Elim ağrıdı.
Vay! Utanma yok, arlanma yok.
Oğlum.
O kadar para verdiniz, pul verdiniz. Yazık değil mi şuna bak hele bir?
<laughs> Bebeği bir tane bıraksan.
Bir de gülme, Mertcan ne gülüyorsun? Çık şuradan.
Allah çarpsın onun başından çıktı.
Ne gülüyorsunuz lan?
Yemin ederim.
O kadar paralar boşa gitti şuna bak hele. Allah hayır olur mu?
Anne tamam.
Babanız gececi çalışıyor. İyi?
Bak Allah çarpsın onun başından alttan çıktı.
Oo, bu ne kız? Bir gün sabahtan akşama bunu yaptınız, şimdi de böyle ettin. Ay Emre, utanmıyor musun çocuk gibi? Girdin içeri.
Az daha Yiğit Cemal gözünü patlatıyordum tamam diye.
Allah seni kahretsin. Lan çıksana! Çık kalan çık.
Anam elim. Bak bir şey diyeyim vallahi o yaptı.
Ben sana dedim ki bir odaya koyak da dursun dedim bak hele.
Yemin ederim. Abi odaya koyduk işte şunları koyarız.
Çok Allah seni. Şerefsizler. Gittiniz canım oğlum. Ya ne ettin lan?
Bak vallahi onun alttan çıktı. Yemin ederim onun başının alttan çıktı.
İnşallah gelir sen benim yanıma lan.
Bunu Yiğit Cemal'e bırakalım.
Şunu alsana, ayağa takılıyor.
Şunu mu?
Yok yok. Şu led lambayı.
Oo, o kadar balonu.
Ben niye görmüyorum?
<laughs> Ben niye görmüyorum?
Bir dakika ettiler o ne kız?
Anam balon kalmamış.
Anne yarın balon alayım da.
Hiç sinir stres kalmadı sizde.
Anne yarın balon.
Vallahi.
Şöyle git. Allah seni götürür. Şerefsiz seni. İyi. Bu ne kız? Çocuk da korktu bak hele.
Vallahi yoruldum.
Yiğit Cemal yavrum senin.
Niye mi gitti?
Bir üç gün bunu kapatma salladık, alma salladık.
Gel. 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 <laughs> Gel balon şimdi. Gel. Gel.
Şuna bir bak hele. Şuna şuna. Bu ne kız? Oturma.
Yiğit Cemal'e bakıyorum ben. Yiğit Cemal'e bakıyorum.
Yok yok yok.
Ben Yiğit Cemal'e bakıyorum.
Otur, otur.
Ben Yiğit Cemal'e.
Temizle, temizle. Temizle.
Yiğit Cemal topla.
Gel, gel.
Oğlum Allah'tan mı?
Elleme.
Yiğit Cemal topla.
Ellemeyeceğim.
Topla.
Vallahi ellemeyeceğim. Gel.
Topla ver.
Gelin nasıl temizlesin bunu? Otur bakayım. Hadi bakayım.
Anneciğim şunu tutar mısın?
Topla da ver hadi.
Tutmuyorum onu da neydi?
Ver ver topla yerdekileri ver.
Allah! Daha dur kalan işte.
Şunu tutar mısın anneciğim?
Aa! Topla çabuk.
Şimdi biz yarın tekrar mı şişireceğiz bunlardan?
He, şişirtirim ben sana bu öyle çalıştığınızı da buna verin. Utanma yok hadi. Bir de koymayacağım. Bakma bakma bakma. Hadi bakayım. Size yürek acınmaz. Ben temizleyene siz temizlen. Yürek acınmaz size. Temizle. Ama. <laughs> Allah kurbanlar olayım. Vay kurban olurum sana.
Yürüyemiyorum hadi.
O ne lan?
Bak.
Temizle Mertcan.
Bir şey anlatıyor da ne oldu?
Aa.
<laughs> Huylanıyor bebe. Oğlum ne oldu? Orada değil. Gel.
Topla.
Kurban olurum sana.
Gel küçük göt yapak sana.
Mert topla.
Lan burada ne lan?
Şuralar iyi mi? Şunları toplayalım. <laughs> Getir.
Düştüğümüz duruma bak ya.
Şuna bak hele şuna. Çocuğu da kendinize döndürdünüz. Daha çocuğun orasını niye dolduruyor? Toplasana.
Topluyorum vallahi topluyorum ya.
Mizahlaşmıyor. Aha bak şunun altına gir. Hadi bakayım. Gir. İşte yaptığını bağırıyor mu lan?
Hak ettim. Allah çarpsın hak ettim.
Ben sana kıyamıyordum, büyüğüydün. Yazık dedim. Gir şuraya. Gir.
Hak ettim. Sana başka bir şey demem.
Topla çabuk. Topla topla. Gir lan. Sen de gir.
Ben bir şey yapmadım. Vallahi ben...
Gir. Gir. Girin. Daha patlatıyorlar.
Yemin, vallahi kendim atladım.
Gelin. Çabuk. Bu ne kız? Ama haşet ettiler.
Düştüğümüz duruma bak Mertcan lan.
Getir. Ben kıyamıyordum sana. Madem kıyamadık değilmiş siz. Siz anlamıyor musunuz? Hele şu laftan sizden anlamıyormuş.
Ne oldu?
Heh.
Ne oldu?
Topla. Topla topla topla. Yürek acınmaz sizin gibi adamlara, yürek acınmaz. Sizin gibi adamlara yürek acınmaz. Topla. Hadi bakayım. <laughs> Onun içine yazık ne ya Emre, yazık Emre.
<laughs>
Allah kurban olurum sana, ne doldurdular yavrum. Huu! Sana mı doldurdular? Dur kalem.
Şaka gibi. Allah çarpsın bak. Bebe dil olsa da konuşsa. Bebe doğmadan evden çekti.
Hadi biz gidelim anne, başarıların daim olsun temize. Anneciğim biz gidiyoruz. Gel Mert Yiğit Cemal. Biz gidelim babam.
He. Nereye gidiyor musun? Topla şunu.
Bebek.
Al. Sen bundan oyna hadi. Topla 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 topla. Hadi götür.
Anne aramızda bir kan bağı var ya.
Var. O bak buna dünyanın parasını verdim buna. Dünyanın dünyanın.
Ne sanki?
Allah'tan da mı korkmadın lan?
Aha aha.
Vallahi benim üstüm yok.
Bu kaç lira para verdi şuna bak hele bir. Vah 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 vah.
382 milyon.
Keleği. Bacağını çal bunu. Gavurun çocukları size. Bu ne kız? Allah sizi şuna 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 şuna.
Hadi öpüyorum seni, tamam mı?
Vah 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 vah. İyi ha hadi. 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 Utanma yok anlanma yok şuna bak hele.
Git. Böyle 2 gündür yaptığınız şey bir dakikalık ettim bak hele. Ah, oğlu da geldi gibi ben ne olayım anam? İpte sapta duracak bir çocuk değiller ki. Allah Allah. Yazık değil mi şuna bak hele? Vıy, oğlanın da kafası döndü. Kurban olurum sen de bir hoş oldun. He tamam ha.
Bebeğe küçücük balon kaldı.
Ben alayım da gideyim şunu.
Ben geldim.
Yazıklar olsun size. Vallahi ben gideyim. Git Yiğit Cemal hadi gidelim hadi. Gel. Ay. Gel gidelim gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel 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 gel. Bunlar bir şeyden anladığı yok. Gel. Gel.